Evet, hepinize merhabalar. Bugün ise ben sizlere en başlarda anlattığımız gibi düşünce, düşünce, düşünce dedik ya. İnsanlara kendimizi anlatmamızın bir düşünce olduğunu, insanlara kendimizi anlatamadığımız zaman korkmamızın, içimizde var olan o kötü hissin sadece bir düşünce olduğunu ve bunun bir düşünce olduğunu bildiğimiz zaman hayatımızda nelerin gerçekleştiğini anlatmak istiyorum. Deneyimlerimi paylaşmak istiyorum tabii ki de. Biz bilgiyi aktarırken tek bir yönün olduğundan bahsetmiştik. Yani gerçekten tek bir yön var. Gerçek, gerçek her zaman tektir. Bunun dışında bu bilgiyi öğrenirken her zaman açık olmaktan bahsettik. Yani açık olmaktan kastım ben öğrendim, ben biliyorum, ben tamamım ya ben bütün sırrı çözdüm, tamam bundan sonra hayatımdaki her şey değişecek dediğimiz anda, yani zihnim bir şeyi biliyorum dediği an tık hemen bir duvar var, duvarın arkasına o bilgiyi geçiriyor, orada saklıyor. Biliyorum diyor, tamam diyor. Bu saatten sonra o bilgiyle alakalı gelen her şey oradan cevap verilecek. Ama bilgi o kadar sonsuz, o kadar sınırsız ki o biliyorum deyip köşeye attığımız bilgi bize yeteri kadar hayatımızda, yani biliyorum dediğimiz alan yeteri kadar bilgi sahibi olmadığımızı gösteriyor. Çünkü bu bilgi sınırsız ve sonsuz dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bu bilginin sınırı yok. Yani her zaman öğreneceğiz. Her zaman öğrenmeye açık olacağız. Eğer açık olmadığımız zaman, tıkandığımız zaman, kapattığımız zaman kendimizi, bilgi bize böyle gelir döner. Duvar gibi. Gelir döner, gelir döner. Ama biz açık olduğumuz zaman o bilgi bizim içimize kadar geliyor. Tekrar farklı şeyler hissediyoruz, değişiyoruz. Hani insanlar mesela hep değişiyor diyoruz ya, mesela dün farklı bir Enes vardı, bugün farklı bir Enes var, yarın farklı bir Enes var. Bunun sebebi ne? Açık olmakla alakalı. Eğer biz sürekli sabit gidiyorsak, yani bir şeylerde takılı kaldıysak eğer, burada demek ki aşmamız gereken bazı şeyler var ve sabit gidiyoruz. Yani bilgi bize yeter, tamam. Hani derler ya, insanlar belli bir yaşa kadar öğreniyorlar, o yaştan sonra öğrenmeleri biraz daha yavaşlıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Ne insanlar görüyoruz. Yani üniversiteyi 60 yaşında 70 yaşında okuyup bitirip doktor olan insanlar var. Yani o yüzden bu bir kısıt. Bilgi her zaman bize fayda sağlayacak bir şeydir. Yani durduğumuz nokta ne olursa olsun bilgiye açık olmak bize o bilginin gelişini daha güzel bir şekilde, daha entegre bir şekilde sağlayacak. Şimdi gelelim asıl konumuza. Ne dedik? Bilgiye açık olacağız ve hiçbir şey bilmediğimizi kabul edersek eğer gerçekten çok rahat bir alana geçmiş oluruz. Yani hiçbir şey bilmezsek eforsuz haldeyiz. Bir şeyleri biliyoruz, biliyoruz dediğimiz zaman zihnimiz hemen çalışıyor. Ben biliyorum hemen şuna yardımcı olmam lazım. Ben biliyorum hemen şunu şunu söylemem lazım. Ya bu bilgiyi ben biliyorum, o yanlış biliyor, hemen aktarmam lazım. Sürekli böyle zihin çalışmaya başlıyor. Ama nötr bir alanda kalırsak eğer bilgi bizi koruyor. Şimdi benim hayatımda yaşamış olduğum Yani çocukluktan beri bu yaşıma kadar yaşamış olduğum zorluklardan bir tanesi kendimi anlatmaya çalışmak. Ve kendimi anlatamadığım zaman, karşımdaki insanın beni anlamadığını düşündüğüm zaman çok farklı hareketler sergiliyordum. Yani zihin o kadar hızlı çalışan bir mekanizma ki hani bir saniyenin onda biri kadar hızda sizin aklınıza ya onlarca yıllık ya da yani bir saatlik senaryo geçiyor. Biz bunu hemen hızlı bir şekilde algılıyoruz ve ona tepki gösteriyoruz. Şimdi bu tepki göstermemiz çok insani ve normal ama bu tepkiyi göstermememizi sağlayacak şey bunun bir düşünce olduğunu, yani ne kadar hızlı gelirse gelsin, ne kadar hızlı gelirse gelsin biz bilincimizi bunun bir düşünce olduğunu kabul edersek eğer o geliyor geçiyor, geliyor geçiyor. Ama tabii biz bu bilgiyi bilmediğimiz zaman bunları gerçek kabul ediyoruz. Mesela ailevi sorunlar yaşıyordum. Annemle, babamla, kardeşimle, çevremdeki arkadaşlarımla, herkese. Çünkü zihnim çok hızlı düşünüyor. Bir şey anlatmak istiyorum ya da bir olay oluyor. Örneğin işte evdeyiz, yatıyorum. Ben dışarıdan marketten kendime yiyecekler almışım, gelmişim. Şimdi zihnim bir şeyler düşünüyor tabii o sırada. Eve getirmişim, işte poşetin içerisinden kardeşim bir şeyler almaya çalışıyor. Annem bir şeyler almaya çalışıyor. İşte diyor ki bunu sen diyor bana niye almadın diyor. Hepsini diyor kendin mi yiyeceksin diyor. Şimdi böyle dediği zaman zihnimde hemen bir patır bir şeyler oluyor. Sanki suçlanmışım. Ben mesela içimde şu var. Ben zaten herkese almışım. Ama karşımdaki insan annem bunun benim herkese aldığımı nasıl düşünemez ya, beni nasıl anlamaz, hepsini zaten ben yiyecek miyim? Bir de kalkıp böyle dalga geçer gibi bana bir şeyler söylüyor düşüncesi geliyor. Ya bu anlattığım şey yarım saniyede bana geliyor ve zihnim diyor ki Enes diyor hemen buna bir tepki göstermen lazım. Çünkü seni anlamıyorlar. Seni anlamadıkları için kendini, yani seni anlamadıkları için senin onları anlamadığını göstermek için tepki göstermen lazım. Ne yaptım? Kalktım, aldım elimdeki eşyaları fırlattım, parçaladım her şeyi dedim. Anlamıyor musunuz? Niye sadece kendim alayım? Size de aldım dedim. Zihnim bana bu oyunu oynadı ve ben bu oyunu sergiledim. Ne yaptım? Korktum. Beni anlamadıkları için tepki gösterdim. Şimdi insanların bizi anlaması gerçekten tahmin ettiğimiz kadar önemli mi? Ya da istediğimiz kadar önemli mi? Biz anlaşılmazsak karşı taraftaki insanla, yani etkileşim halinde olduğumuz her kim olursa olsun, karşımızdaki insan bizi anlamadığı zaman biz içimizde ne hissediyoruz? Karşımızdaki insan bizi anlamadığında içimde ne oluyor? Şimdi ben düşünüyorum, karşımdaki insan beni anlamadığında bir kere kendimi anlatamadığım için kendimi yetersiz bir hissi doğuyor. Acaba ben mi kendimi anlatamıyorum? Eğer karşımdaki insana zihinsel, psikolojik olarak kendimi üste görüyorsam, acaba karşımdaki insan bu kadar, yani tabiri caizse bu kadar Yani cahil mi? Bu kadar cahil olabilir mi? Nasıl anlamaz beni? Bu sefer ona kızıyorum. Hep bir kızgınlık var ama kendime kızıyorum, korkuyorum, ona kızıyorum, korkuyorum. İçimde anlaşılmamak olayı benim bir yerime dokunuyor. Bir korkuma dokunuyor, bir üzüntüme dokunuyor. Şimdi ben derine indiğim zaman bakıyorum, diyorum ki neden ben kendimi anlatamadığım zaman korkuyorum? Düşünüyorum, diyorum ki Enes, eğer kendini karşındaki insana anlatamazsan o seni anlamaz. O seni anlamadığı için sana istediğin cevabı, istediğin tepkiyi veremez. Bu suretle ne olur? Sen anlaşamamış olursun, istediğin şeyi anlatamamış olursun. Karşındakinin istediğin şeyi anlatamadığın zaman problem olur. Şimdi bu düşüncelerle yaşadığımız zaman zaten karşımızdaki insana kendimizi anlatamıyoruz. Anlatamadığımız gibi bir de üstüne bu benim söylemiş olduğum şeyler. Yani ben kendim bunları yaşadım. Bunları yaşıyorum. Sonrasında bu bilginin içerisine girdikten sonra hep anlatıyoruz. Düşüncenin ötesine bakın. Başımıza gelebilecek en kötü şey sadece bir düşünce ise bunlar neden sorun olmaya devam ediyor? Ben kendi içime sordum. Hayatımda deneyimlemeye çalıştım. İşte mesela kendimi anlatmaya çalıştım. Yine bu bilgi öğrendikten sonra insanlara kendimi anlatmaya çalışıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyor. Tamam diyorum. Ve içimde hiçbir şey etki etmiyor. Bu alanı yakaladıktan sonra dedim ki benim kendimi insanlara anlatmama ihtiyacım yok. Zaten ben kendimi insanlara anlatma ihtiyacı olduğu için değil, kendi içimde yenişemediğim için zaten o tepkileri gösteriyormuşum. Yani ne demek kendi içinde yenişememek? Yani kendi egomu, kendi düşüncelerimi paralize etmiyorum demek. Yani onlar geliyor, ben onlara inanıyorum, gidiyorum. Onlar ne derse ben onu yapıyorum. Onların istediklerini yapmak zorunda değilim. Kimseye kendimi anlatmak zorunda değilim. Kendimi anlasam zaten kafi. Ben 2 kere 2'nin 4 ettiğini eminsem eğer, bilginin gerçekçiliğine eminsem, doğruluğuna eminsem, bu bilgiyi 2 artı 2 soru o zaman 4 eder derim. Karşımdaki ya 5 eder kardeşim bu böyle olur mu dediği zaman benim ona sinirlenmeme, ona onu anlatmama ihtiyacım yok. Çünkü bunu yapıyorsam ne oluyor? Ben bilgiyi biliyorum, o yanlış biliyor. Hemen onun bildiği yanlış düzeltmek için efor sarf ediyorum. Ya kardeşim 5 olur mu bak ya kanıtlanmış 2 artı 2 4 eder. Bak bunu bilmen lazım. Ya hayır bence 5 eder. Ya 2 eder, 4 eder, 5 eder dedikçe kopuyorsunuz. 4 ettiğine eminseniz söylersiniz. 2 kere 2 4 eder. Bilimsel, kanıtsal açıklaması vardır. Bu sebeplerden dolayı bunun 4 ettiğine ben eminim ve bu bir gerçektir. Bunu kabul edersen edersin, etmezsen kendi bileceğin şey. Çünkü insanların, karşımızdaki insanın bunu 5 olarak bilmesi bizim hayatımıza neyi değiştirir? Hiçbir şey değiştirmez. Aksine bunu ona anlatmaya çalışırken zorlaştırır hayatımızı. Şimdi bu bilgiyi herkes bilmiyor. Bu bilgiyi insanlara anlatmaya çalışırken de zorlanıyor olabilirsiniz.
Yani bu bilgiyi insanlara anlatmak zorunda değilsiniz. Ben bu program içerisinde bunun gibi yani bu işi yaparken aslında hep bu düşünceyi düşündüm. Sizlere, insanlara sürekli bir şey anlatmak zorundayım. Ay eğer onlara bir şey anlatamazsam kendimi kötü hissederim. Yapmış olduğum iş layığını bulmaz. Onlara bir şey anlatmak zorundayım. Eğer onlara ben bir şey anlatamazsam, bir yönü gösteremezsem bu iş doğru olmaz diye düşündükçe kendimi aslında bir çukurun içerisinde buldum. Ben sizlere bir şey anlatmak zorunda değilim. Ben sizlere sadece kendi yaşamış olduğum deneyimlerimi anlatırım. Siz bu deneyimler eşliğinde kendi hayatınızda bir belli başlı noktalar görürsünüz ve o yöne doğru ilerlersiniz. Olay aslında bu kadar basit. Ben bunu fark ettikten sonra anlatım biçimim, tarzım tamamen değişti. Yani bunu test edin gerçekten. Bir şeyler anlatmak zorunda değilsiniz. Ne başkasına, ne yani en yakınıza, ne eşinize, hiç kimseye. Bir şey biliyorsanız, kendiniz kabul ediyorsanız bunu o şekilde yaşamalısınız. Çünkü realiteyi biz kendimiz yaratıyoruz. Başkası değil. Hiç kimsenin bizim hayatımıza etkisi yokken, hiçbir şey dışarıdan gelmiyorken bu nasıl dışarıdan gelsin? O yüzden sadece kendimiz olacağız. Sadece kendimiz olacağız. Başkaları için başka hallere girmemize gerek yok. Ay o böyle düşünür. Ay bu böyle hisseder. Ay efendim Deniz bana bunu böyle yaparsam şöyle gözle bakar. İsteyen istediği gözle bakabilir. Zaten o gözle baktığını yine biz yaratıyoruz. Dedim ya, ben bunu yaparsam, ben bu peçeteyi alıp buradan buraya koyarsam, eşim bana bu peçeteyi alıp buradan buraya koyduğum için bunu neden buraya koydum, çöpe atmadım diye değişik bir gözle bakacak. Düşüncem zaten realiteyi yarattı. Ben bunu düşünmezsem bu realite zaten olmaz, gerçekleşmez. Ne dedik? Realiteler hayatımızda yaşamış olduğumuz her şeyi anlatıyor. Hani şey gibi düşünün, bu düşünce bir CD olsun, ben de bir bilgisayarım. CD'yi hop taktım buraya. Taktığım CD'de ne var içerisinde? Bunu buradan buraya alıp koyduğun için sen şöyle bir insansın Enes. Taktım. Fıt. Burası da ekranımız ve yansıtıcımız. Ne oluyor? CD'yi koyduk, döndü, algıladı, geldi. Burada bu yansıdı. Şimdi o CD'nin içerisine biz onu koymazsak onu realitemizde yaşamayız. Yani toparlayacak olursak demek istediğim şey şu. Başımıza gelebilecek en kötü şey bir düşünce. Kendimizi hiç kimseye anlatma zorunluluğumuz yok. Biz eğer bilginin doğruluğundan %100 eminsek onu söyleyebiliriz ama kimseye anlatma zorunluluğumuz yok. Anlatmaya çalışırken efor sergilemeye gerek yok. Çünkü biz kendimiz olduğumuz sürece hayat zaten bizim istediğimiz gibi gidecek. O yüzden değişmemize, başka insanlara istediği gibi görünmemize ihtiyacımız yok. Çünkü biz kendimiz neysek o olursak eğer zaten ne yaparsak yapalım daha başarılı oluruz. Çünkü bu sevgidir.
Kendimizi sevdiğimiz zaman, kendimize ilişkimiz çok süper hale geldiği zaman etrafımızda, doğamızla ilişkimiz güzelleşiyor. Bunun da tek sebebi kendimizi olduğumuz gibi kabul edip sadece kendimizi iyi hissettirecek şeyler yapmamız lazım. Başkaları bizim realitemizde yok. Başkalarını yaratan sadece bizim düşüncemiz. Sizden bugün, bu hafta test etmenizi istediğim şey, gerçekten test edin. Anlamanız gerekmiyor. Bizim söylediklerimizin doğruluğunu da kabul etmeyin. Test edeceğiniz şey şu. Gerçekten ben insanlara kendimi anlatırken zorluk çekiyor muyum? Çekiyorsam eğer neden bu zorluğu çekiyorum? Cevabı içinizde. Zorluk çekmemeniz de sizin elinizde. Eğer gerçekten ben kendim olursam hayatım Enes'in dediği gibi olacak mı? Test edin, bakın, kendiniz olun. Yani başkaları için bir hale bürünmenize ihtiyacınız yok. Çünkü onu da yaratan biziz. Ne dedim? Bunu buradan alıp buraya koyarsam o öyle derse öyle olur. Ben şimdi bu kıyafetle oraya gidersem, şunu şöyle yaparsam, ay bu insanlar benim hakkımda böyle düşünür. Bu düşünceyi zaten biz yaratıyoruz. Avrupa'ya git, yani Avrupa'daki insanların çoğu, mesela ben çok küçük yaşlarda görüyordum. Hani Avrupa'dan halam geliyordu, o geliyordu, bu geliyordu. Ben gittiğimde de deneyimledim. İnsanlar böyle çok rahat giyiniyor. İşte bilmem ne de CEO'luk yapan insan eşofmanını giymiş, onu giymiş, bunu giymiş. Çok rahat bir şekilde hayatına devam ediyor. Diyordum ki ya bunlar nasıl yaşıyor böyle? Biz de diyorum böyle değil. Çünkü o insan yaptığı işe saygı duyuyor. Kıyafet onun için rahatlık alanı. O nasıl rahat hissediyorsa o şekilde ilerliyor. Biz hep burada, yani ben hep burada grand tuvalet, takım elbise, ceket, işte klasik ayakkabı, güzel bir pantolon, şık görünümüme dikkat ediyordum. Ki böyle olması da kötü bir şey değil. Bunu yapabiliriz ama ben şahsım bunu yaparken içim o kadar kıyafet kadar dolu değildi. Yani kıyafetim bir gösterişti. Ben ilk önce kıyafetimle bir gösteriş sergiliyordum ama bilgi birikimine geldiği zaman ta o yaşlarda o kadar bilgiye sahip değilim. Göründüğüm kadar bilgiye sahipim. Yani ben kendim değil, olmamı istediğim kişi olarak kendimi gösteriyorum. O yüzden kendimiz olursak hayat daha güzel bir hale geliyor. Bu benim kendi deneyimim. Dediğim gibi bunlara inanmayın. Kendiniz test edin. Doğru, gerçek tektir. Ben böyle inanıyorum ve bilgi tek bir yönü gösteriyor. Yani düşüncenin ötesini, eforsuzluğu, hayatın daha kolay olduğunu gösteriyor. Oraya gitmek için de fırsat elimizde. Bu yollardan ilerlersek emin olun o yöne çıkmamamız gibi herhangi bir ihtimal yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.